Mart ayında boyun gerdirme ameliyatı olan ünlü sanatçı Safiye Soyman haftalar sonra katıldığı canlı yayında yüzüne yaptırdığı tüm işlemleri anlattı. Boyun, gıdı ve yüz gerdirme operasyonu yaptırdığını söyleyen Soyman, yüzümü çekerek kulağımın içinde topladı. Boynumu da çekerek kulağımın arkasına topladı dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün TV8 ekranlarında yayınlanan ikinci sayfa programına konuk olan Safiye Soyman son haliyle dikkatleri üzerine çekti. Yüzünü gerdiren Soyman şu ifadeleri kullandı. Boyun ve gıdı gerdirme yaptırdım. Suratım henüz şiş. Yüzümü çekerek kulağımın içinde topladı. Yüzümü 3 santim yukarı çekti. Boynumu da çekerek kulağımın arkasına topladı. Benim cildim kızımın çıkardığı ürünleri kullandığım için zaten çok gergin. Benim boynumda sıkıntı vardı. Doktoru ben buldum. Sonra da Seda Sayan'ı götürdüm dedi. Yanaklarımda bir şey yok. Yüzüm çekildiği için öyle görünüyor. 2 sene önce jawline çene hattı dolgusu yapılmıştı. Doktorumda da yüzümün şişirilmemesini istedim. Bir yerimi doldurtmadım. Bende ego sıfır, özgüven tavan. O yüzden de yaptırdığım her şeyi söylüyorum. Safiye Soyman cildinin kırışmaması için sırt üstü yattığını söyledi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz.
Beni artık.
Renkli Sayfalar.